O yüzden karşını vermek istedim.
10 Mayıs 2025, tam bir sene önce, hatta 11 ay önceki İstanbul Çin seyahatin ikincisini gerçekleştirmek üzere tekrardan İstanbul Havaalanı'ndayım. Yine birebir aynı Türkmenistan Hava Yolları'nın Aşkabat aktarmalı uçuşuyla yarın öğlen Pekin'e varmış olacağız. Yine yeşil pasaportla bir Çin seyahati olacak. Yeşil pasaport bitmeden, yani benim için süresi dolmadan son kez Çin için kullanıyor olacağım. Türkmenistan Hava Yolları'nın mobil veya internet check-in olmadığı için havaalanında check-in yapmamız gerekiyor. Geldim, 20 dakika sonra check-in açılacak. Akşam uçuş, Türkmenistan'da 4 saat bekleme, transit alanda. Ondan sonra ikinci uçuşla yarın öğlen Pekin'deyiz. Tekrardan Çin'de görüşmek üzere.
Wait please. Sorry, wait, sir, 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 excuse me, left. Telefon kime ait?
Yine aldık pasaportla. Hiçbir sorun çıkmadı yeşil pasaportumuzla. İki uçuşla hallettik. Hemen tekrardan kapıya geçiyoruz. Seviyorum. Türkmenistan Hava Yolları'nı çok seviyorum. Uçakları da çok rahat. İkramları da çok bol. Türkmenistan'da görüşürüz artık.
Aşkabat Havalimanı'na indik. Zamanında hatta erken indi. Hiçbir sorun yoktu. Uçuş da çok güzeldi. Yemekler çok güzeldi. Uçak çok genişti. Hiçbir sorun yok. İndik. Diğer uçağı bekleyeceğim. Birkaç saat var. Havalimanı çok temiz, çok güzel. Tek eksi internet çalışmıyor. Yani Google'a falan giriyor sadece ama mesaj servisleri çalışmıyor. VPN'ler de çalışmıyor. Geçen sene geldiğimde de çalıştıramamıştım. Bu sene çalışmıyor. Ama geçen seneye oranla dikkatimi çeken inanılmaz derecede transit yolcu sayısındaki artış. Geçen sene gerçekten 3-5 kişi falandı yani geçen sene aktarmada karşılaştığım. Şu an yani belki de 50 ile 100 kişi arasında insan sadece aktarma yapıyor. Nereye aktarma yapıyorlar? En önemli aktarma noktaları Tayland'a gidiyor herkes buradan. Ucuz bir şekilde İstanbul'dan veya Frankfurt'tan geliyorlar. Burada aktarma yapıyorlar. Buradan da geçiyorlar Tayland'a. Bir diğeri de Koreli vatandaşlar çok fazla var. Onlar da yine Avrupa'dan veya İstanbul'dan gelip burada aktarma yapıp kendi ülkelerine Çin üstünden gidiyorlar. Çok daha ucuz oluyor onlar için. Polis bana bakıyor. Kapatıyorum. Evet, şöyle alttan çekeyim. Polis gördü videoyu tam kapatırken. Yani zaten ortalıkta çekmiyordum. Çünkü gördüm birkaç kişiyi polis uyardı. İşte fotoğraf çekmeyin, video çekmeyin diye. Hem uçaktan inerken hem binaya girerken, havalimanına girerken. Ben de bu sebeple şeyde çekiyordum. Yani duvarın dibinde çekiyordum. Etraf kapalı.
Gördü ne yapıyorsun, ne çekiyorsun dedi. Kendim konuşuyorum dedim. Yani kendimi gösteriyorum sadece, etrafı çekmedim. Böyle videoyu bir ileri geri sardım. Tamam o zaman sorun yok dedim. Yani evet. Her ne kadar hizmetleri iyi de olsa sonuçta her ülkenin kendi kuralı var. Beğen veya beğenme. O ülkede bulunduğun sürece o kurallara da uymak gerekiyor. Şimdi geçen geldiğimde hiç dolanmamıştım yani sadece oturmuştum. Şimdi epey süre var yani uçağın binişe nereden baksam 3-4 saat var. Şöyle alttan tutayım yine. 3-4 saat var. Şöyle bir havalimanı boyunca gidip geleyim dedim. Bakayım ne var ne yok. İnternet kafe varmış mesela. <laughs> Şey çok güzel. Tuvaletin Türkmenistan dilindeki dili. Aslında biz de eski yerde kullanılır. Hacathane. Burada da öyle yazıyor. Hacathane yazıyor. Hacathane var. Bunlar öz Türkçe'ye en yakın konuşan Türk devleti lerinden bir tanesi. Hatta bence en yakın bunlar konuşuyor. Yine bir polis. Konuşmadan yanından geçeceğim. Amacım şey değil hani <laughs> gizlice bir video çekeyim kaydedeyim değil tabii ki tane. İnternet kafe Wi-Fi yazan bir yer var, çok enteresan. Ne varmış burada? <laughs> Bayağı enteresan. Ay Allah sizi ne yapmasın. Ne var içeride? Sadece masa var. Priz de var olsun. Birazdan gelirim burada telefonumu şarj ederim. Bak ne varmış? Wi-Fi. Bir saati 5 manat. 5 manat şu an 2025 Mayıs 11 yapıyor. 55 lira. Bir saati 55 liraymış. <laughs> Çok enteresan. Neyse devam edelim. Şu polis arkadan bizi gözetliyor. Hoşuma gidiyor böyle otantik şeyler. Yani ne kadar yeni dünyada da olsak bazı tarafların böyle eskide kalması güzel. Ve havalimanı bomboş yani. <laughs> Tamamen bomboş. Başka da bir şey yok. Tekrardan girişe geleyim. En azından orada insanlar vardı. Tamam polis dönüyorum ya. Polis geldi yine.
Armrest. If needed, slip it over your head. Adjust the strap around.
Girdik, bir sorun olmadı. Hatta bu sefer çok daha kolay oldu. Geçen seneye göre yani 2 dakikada falan geçtik. Güzel oldu. Sim kartı aldık. China Mobile'den aldım. Yani bir tık sanki kazıklanmış olabilirim. Öyle hissettim. Şimdi geçen sene daha ucuzdu tamam ama geçen sene ben bir haftadan daha az kalmıştım. Şimdi 3 hafta kalacağım. O yüzden sim kartın ücreti bir tık yüksek olabilirdi. Tamam, bunu kabul ediyorum ama mesela bir fiyat söylediler işte 3 hafta 20 GB 250 yuan dediler. Ben çok saçma dedim yani, çok pahalı dedim. Sonra 200'e düştüler. Hani belki üstüne düşsem biraz daha düşürebilirdim. Yani geçen sene 13 dolar mı ne vermiştim? Şimdi 25 dolar verdim. Gerçi süreden dolayı belki olabilir. Şimdi Airport Express'te hemen şu arkadan hiç havaalanının dışına çıkmadan metrolardan şehre doğru gideceğiz. Tekrardan Çin'e geldik. Bakalım. Uzun 3 haftalık bir Çin seyahati bizi bekliyor.
Geçmez.
背棄了理想，誰人都。